Yavrularım, hayırlı günleriniz olsun. Nazlımla konuşurken yavrum yine aklıma Kız Meslek Lisesi'ne de okuduğum zaman niye okumadım da bu el işlere çok düştüm. O zaman kız akşam sanat vardı. Biz alt tarafı sınıfta eski bilen bilir setenciler içinde kız meslek lisemiz oradaydı bizim. Alt şeyinde birinci katta okuma yerlerimizdi. Üstünde de kız akşam sanatı el işi yapma yerimizdi yavrularım. Ben niye bu okumayı bıraktım da hala şu yaşıma geldim bin pişman oldum. Ben bu el işlere niye düştüm? İnsan hem okur, o kadar da öğretmen olmayı istiyordum ki yavrum. Aha böyle bütün aklımda, fikrimde öğretmen olmak vardı. Bir de bizim zamanımızda o kadar kolaydı ki öğretmen olmak. Şimdi zorlaştı. Bilmem şu şeylere gireceğim, şunlara gireceğim, bilmem şunlara edeceğim. Bir sürü iş çıktı. Bizim zamanımızda hemen okulu bitir öğretmen oluyordu. Hele öğretmen okuluna gidenler daha çabuk öğretmen oluyordu yavrularım. Şimdi kızımla konuşurken aklıma geldi. Yine sizinle paylaşmak istedim. Sakın benim gibi olmayın. İlk önce el işiye de düşkün olsanız da melek yavrularım, önce okun yavrularım. Önce mesleğinizi elinize alın. Ayakta öylece tek başına ayağınızın üstüne durmayı başarın yavrularım. Yine de elinizden el işi de bırakmayın. Yine de ek gelir olur o da size. Ek gelir yavrularım. El işinizi de yine yapın, sevdiğiniz işleri de yine yapın. Ama öncelik meslek sahibi olmak. Oğlan çocuklar da okun, okun, okun diye çaba gösteriyor. Niye kızlar okumasın? Niye kızlarımızı meslek sahibi olmasın yavrularım? Yavrularım bak torunlarım hepinize sesleniyorum. Önce mesleğinizi elinize alın ey mi yavrularım benim? Benim gibi olman son pişmanlık fayda etmiyor. Şimdi aklıma geliyor bin pişman oluyorum ama iş işten geçti, geçti, geçti yavrularım. Onun için sizlere bunları da duyurmayı istedim ki aman yavrularım önce mesleğinizi alın, okun, çalışın, bir meslek sahibi olun, hiç kimseye muhtaç olmayın. Kendi kazancını kendin kazanın yavrularım, kendiniz yiyin, ayağınızın üstünde durmaya başarın yavrularım. Çoluğunuza, çocuğunuza bir elinin nesi var, iki elin bak sesi var. Eşiniz kazanır, siz de kazanırsınız. Çoluğunuz, çocuğunuzla mutlu olarak geçinip gidersiniz yavrularım. Bunları kulağınıza küpe olsun, tamam mı? Ha, bu sözlerimi de unutmayın. İçimden geldi, dedim ki Nazlım dedim. Ben bunları yavrularımla paylaşayım da benim sonradan benim gibi pişman olmasınlar, okusunlar, bir meslek sahibi olsunlar diye sizlere böyle konuşayım, tamam mı? Ne ettim yavrum? Kız meslek lisesine okumadım. Bak Şadan Hoca Hanım, inşallah ömrü uzun olsun. Muhalla Hoca Hanım, Şadan Hoca Hanım müdürümüzdü.
Muhalla Hoca Hanım müdür yardımcısıydı. Bana o kadar yalvardılar, o kadar yalvardılar. Dediler ki Müfide, bak yavrum dediler, git tek akşam kısmına git. Ondan tek bu sene senin şeyini doldurak, bir dahaki sene yine devam et dediler. Bana çok akıl verdiler. Annem de bir taraftan nur içinde yatsın. Bu müdürüm, Muhalla Hoca Hanım, Şadan Hoca Hanım da böyle söylediler ama vay Allah Müfide, o kadar mı kafa süzmüşüm ben? O kadar mı beyin süzmüşüm ben yavrum? Hiçbirisinin sözü kulağıma girmedi. Daha dedim ki yok, akşam kısmına gideceğim. Hocam yok, akşam kısmına. Akşam kısmı benim karnımı mı doyuracak? Ne diyeceğim ben akşam kısmına? Yine elimden zaten iyi kötü her şey geliyor. Ama orada da var ya, akşam kısmını sevdim ya yavrum. Bir başarılıydım, bir başarılıydım. Yaptığım bütün işler bu hocalarımın elinden bütün koca sınıfı dolandırıyorlardı. Ne kadar güzel işler yaptım. Bütün şeylerde de gittim, modaya gittim, çiçeğe gittim, dikiş. Zaten branşım da orada dikişti. Yıldız Hanım, Yıldız Yıldırım'dı. Allah inşallah hayırlı ömür versin. Kulakları çiniler ya Rabbim. Yıldız Yıldırım'dı. Bütün o hocalarım, nakışa gittim. Ondan sonra çiçek, moda, aklıma gelmiyor. Gitme, velhasıl he, işte pasta bölümü bilmem ne. Yavrum her işine gittim. Her şeyde de o kadar başarılıyım ki. Hani isteyerek gittim ya. Bir işi ben size diyorum, isteyerek yapın yavrularım. Bir işi severek yapın yavrularım diyorum ya. Ben de çok seviyordum, çok istiyordum. Orada da çok başarılı oldum ama ne diyeyim yavrum, bir meslek sahibi olamadım. Vallahi yavrularım. Şimdiki aklım olsa, bak torunlarım, siz benim torunlarımsınız. Ben sizi o kadar seviyorum, o kadar seviyorum ki melek kuzularım. Oğlan torunlarıma da diyorum, kız torunlarıma da oku, meslek sahibi olun. Önce meslek, önce meslek yavrularım. Ondan sonra da ek ilave ne yaparsanız yapın. Tamam mı yavrularım? Benim bu sözlerim de kulağınıza küpe olsun melek kuzularım benim. Sakın her şeyi severek yapın. İlla ki meslek sahibi olun. Onu da çok severek yapın, tamam mı? Ha. Allah'a da emanet olun. Hepinizi çok seviyorum Müfide teyzeniz. Yine az bir dedim, karnım boşaldı mı ne? Biraz ferahladım, size anlattım ya yavrularım. Siz benim dert ortağımsınız. Ne sıkıntım da varsa size anlatıyorum. Yavrularım benim, hadi Allah'a emanet olun. Aha da öpüldünüz.